Evet sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, denememize başlayalım. Evet, Tina diyor ki parti için hiç meyve suyu yok. Diyor hadi gidelim, ee, ne yapmalıyız? Şimdi Jack de okey demiş, meyve suyuyla ilgili bir şey cümle arayacağız bu boşluğa gelmesi için. A'da diyor ki hediyeleri paketleyelim. Hayır, alakasız. B'de diyor konuk listesi hazırlama, o da alakasız. C'de diyor e, biraz e, içecekler alalım. Buy some beverages. Evet, C şıkkı olacak. D'de zaten davetiye kartı, o da alakasız. Cevabımız C. İki numaralı soruda Ashley diyor ki biraz kek ister misin? Betty diyor sadece birazcık çünkü ben diyetteyim diyor. Diyetteyim dedikten sonra yanına bir açıklama yapacak. Bakalım diyetle ilgili ne bulacağız? A'da diyor ki ben sevmiyorum egzersiz yapmayı. Hayır, diyetteki kişi egzersiz yapar. B'de diyor ki çok, bakın çok yememeliyim. Shouldn't eat. Çok fazla yememeliyim. Cevabımız bu olacak. Ee, C'de keki tercih ederim. Hayır, tercih etmez. D'de de diyor sandviç isterim. Diyetteki adamın sandviçle ne işi olur? Evet. üç numara demiş ki kız kardeşim Didem daha dışa dönüktür benden. Benden daha dışa dönük. O zaman ne oluyormuş dışa dönük olunca? A'da diyor ki ben onunla iyi geçiniyorum. Bu alakasız. B'de diyor o seviyor zaman geçirmeyi insanlarla. Evet doğru. Çünkü o zaten dışa dönükmüş. C'de diyor bir sürü arkadaşım var benim. Hayır, benim yok. O benden daha dışa dönük. D'de diyor çok hızlı, kolay e, sinirlenir. Bu da alakasız. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevap oluyor. Dörde bakalım. Paul diyor ki sıkıldım, hadi televizyon izleyelim diyor. Nancy diyor ki bu iyi bir fikir değil. Not a good. İyi fikir değil deyince bir şey diyecek. Bu dediği cümleye istinaden Paul de diyecek ki bisiklete ne dersin? Bakalım ne diyor. Şimdi televizyon izlemeyi istememişti. A'da diyor ki ben film izlemeyi severim. Hayır, alakasız. Televizyonu zaten sevmiyor adam. B'de diyor ki ben bilgisayar oyunlarına ilgiliyim. Hayır. Çünkü bisikleti kabul ediyor zaten. C'de diyor ki dışarı alan aktivitelerini tercih ediyorum. Yani açık hava aktiviteleri. Evet, cevabımız C olacak. D'de de diyor ki işte hadi bilgi yarışması izleyelim. Hayır. Zaten dışarı çıkacaklar. Cevap C. Beşe bakıyoruz. Benim arkadaşım Edward her zaman e, yeniyormuş beni teniste. Edward beni teniste yeniyor. Çünkü niye yener Edward beni bakalım. O e, abur cubur yemeyi severmiş. Ne alakası var? Hiç yok. B diyor ki o takım sporlarında iyi. Hayır, tenis takım sporu değildir. Tenis bireysel spordur. C'de diyor ki asla diyet yapmaz. Daha ne alakası var? Diyet yapmazsa beni nasıl yenecek yani? Evet. E, D'de de çok sıkı antrenman yapıyormuş. Evet, sıkı antrenman yaptığı için beni yenebilir. Cevabımız D oluyor burada.
Altıya bakalım. İnsanların nokta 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 olacağını düşünüyor musun gibi bir şey soruyor. Nina diyor ki tabii kesinlikle diyor. Onlar ölmeyecekler. Bakın won't die. Ölmeyecekler. Kanser gibi hastalıklardan ölmeyecekler diyor. Scientist, bilim adamları cure bulacak, tedaviler bulacaklarmış. Şimdi evet, insanların geleceğiyle ilgili ne diyecek bakalım. Ee, A'da diyor ki bir sürü para kazanacak. Hayır, parayla ilgili bir durum yok. B'de diyor uzun yaşayacak. Evet, bunu soruyor. Yani insanların uzun yaşayacağını düşünüyor musun? Live longer. Cevabımız B. Şimdi C diyor online işler yaparlar. Alakasız. D'de de popüler olacaklar. Hayır, burada bir sağlık olayla ilgili konuşuyor. O yüzden B dedik cevap. Geldim yediye. Ne diyor? Soru kökü. Ha, doğru sıraya koyalım. Bunları doğru sıralara koyacağız. Bu tür sorularda genelde önce bir uyanma, kalkma olayı olur bilirsiniz. Şimdi pazar günleri erken kalkarım. O zaman ilk cümlemiz bu. dört. O zaman A ile C gitti zaten. B ve D kaldı. Şimdi e, sabah erken kalktım. Bakın şurada da ne diyor? After breakfast. Kahvaltıdan sonra ne yaparmış? Yüzme havuzuna gidermiş. dört, iki oldu. Sonra da açıklama yapıyor. Yüzme benim favori sporumdur diyor. Severim, eğlencelidir diyor. dört, iki, üç ve en sona da bir kalıyor. Eve geliyormuş. Öğle yemeğini yiyormuş. Yani cevabımız dört, iki. O zaman Denizli şıkkı oluyor. George ne demiş burada? Bana diyor biyografi ödevinde yardımcı olur musunuz? Diyor. Öğretmeni diyor ki tabii ki diyor. Ne demek? Ne hakkında diyor? Kim hakkında daha doğrusu? Albert Einstein diyor. Do you know? Biliyor musunuz? Şimdi burada bir şey soracak noktalı yerde ve bu sorunun cevabı Münih olacak. Dolayısıyla öyle bir şey sor ki cevabında bir şehir ismi, bir yer ismi versin sana. A'da diyor ki ne zaman doğdu? Ne alakası var? Burada tarih falan yok zaten. B'de diyor kaç tane ödül aldı? Ödülle ilgili bir mevzu da yok. C'de diyor ki nerede büyüdü? Bu adam nerede büyüdü? Nerede yetişti yani? Dolayısıyla cevap Ceyhan. D'de diyor ki işte eşiyle nasıl tanıştı? Eşiyle ilgili de bir bilgi burada yok. Sorumuz, cevabımız Ceyhan oluyor. Elsa ne demiş? Ee, ne yapıyorsun Ryan? O da demiş ki ben demiş wild animals, e, vahşi hayvanların neyine fotoğraflarına bakıyormuş. Elsa diyor ki aa ilginç diyor. Hadi bana da göster. Bu da diyor ki bak diyor bu siyah mamba, siyah mambaymış bu. Bunun özelliği en hızlı Yılan. En hızlı yılanmış Afrika'daki. Sonra Elsa bir şey soracak noktalı yere ve bu sorunun cevabında o avlar küçük hayvanları, yarasaları falan diyor. Yani öyle bir soru sor ki cevabında o tavukları falan avlıyor desin. A'da diyor ki o ne yer? What does it eat? Ne yiyor? Evet, bu olabilir. Cevabımız bu. Şimdi B'ye bakalım. Ee, ne kadar uzun yaşar B'de? Ne kadar uzun yaşar? Onunla alakalı bir cevap değil bu. Nerede yaşar? Yine yer ismi yok. O da alakasız. Diyor ki görünüşü nasıldır? Onunla ilgili bilgi de vermiyor. Demek ki cevabımız A olacak. O ne yer şeklinde. Evet, son sorumuza geldik. Benim adım Patricia. Ortaokulda öğrenciyim. Voleybolu severim. Boş zamanlarımda benim hayalim, my dream, excellent, mükemmel voleybol oyuncusu olacağım. Bu yüzden. Demek ki mükemmel voleybol oyuncusu alacak. Ne yapması lazım? Ne yapacak? Benim bazı ekipmanlara ihtiyacım var. Hayır, senin ekipmana ihtiyacın yok. Voleybolda bir top oldu mu yetiyor. Ee, B diyor ki bireysel sporları tercih ederim. Hayır, voleybol takım oyunudur. Bireysel olmaz. C'de diyor ki bakın will train, antrenman yapacağım. Very hard. Çok sıkı antrenman yapacağım. Cevabımız bu. D'de diyor ki put on weight, kilo almak istiyorum. Ne alakası var voleybol, yani sporcu adamın kiloyla alakası olmaz. Cevabımız ne dedik? Ceyhan dedik. Evet. Hepinize kolay gelsin.